Geçen hafta yine bir doktor dizisi olan Kasaba Doktoru'nun karşılaştırmasını yapmışken bu hafta da yine bir doktor dizisi olan Hayat Bugün dizisinin karşılaştırmasını yapmak beni cidden yordu. Çünkü zaten başlı başına karşılaştırma serisini yapmak zorken bile üst üste toplam 4 doktor dizisi izleyerek karşılaştırma yapmak sanırım geçirdiğim en ilginç haftalardan biri olsa da daha da ilginç olan şey bu seferki dizimiz Güney Kore uyarlaması değil, bir Amerikan yapımı olan New Amsterdam. Aslında dizimize baktığımızda dizimiz tam anlamıyla orijinal değil. Çünkü dizimiz 12 Hasta adlı bir kitaptan uyarlanıyor. Ben eğer bir dizi izliyorsam ve bu dizi bir kitap uyarlamasıysa genellikle o dizinin kitabını alır ve okumaya çalışırım. Ama şu an hem okul hem YouTube açıkçası beni biraz zorladığı için ekstra kitap okumaya zamanım kalmadığından dolayı bu dizinin kitabını es geçmek zorundayım. Onların dizisi daha önce bir kere de olsa duymuş olabileceğiniz efsanevi bir müzik eşliğinde alarmın sabah 5'te çalmasıyla başlarken
I feel good.
abimizin kendine bir kahve yapmasının ardından da koşuya çıktığını görüyoruz. Ama bu koşuyu hastanedeki işine yetişebilmek için yapıyormuş. Güzel abim, canım abim, yakışıklı abim. Hayır, neyin şovunu yapıyorsun be abim? Bak amirime, o da işe koşarak gidiyor ama makamındaki banyoda duşunu da almasını biliyor. Ha, işe gitmeden önce koşmanın sebebi spor yapmaksa işten sonra bir spor salonuna kaydolabilirsin canım abim. Çünkü yaşadığın ülkede bunları yapabilecek imkanların var canım abim. Ha, amacın spor yapmaktan ziyade cebimden para gitmesin diye koşuyorsan gel biraz bizim abiden örnek al. Cebindeki son parayla bisiklet aldığı için senin müziğe ödediğin telif parası bile kalmadığından dolayı sabahın 6'sında bu boktan alarm sesiyle uyanıyor. Ve kahvesini demleyip bisikletle de yola düştüğü sırada telif hakkını alabildiği naif bir müzik eşliğinde hastaneye gidiyor.
Ölüyorum ben deyip de kaçma.
Abimiz çamaşırhaneye önlük götüren bir görevliden önlük alıp soyunma odasında üstünü değiştirirken iki tane hemşire ve bir tane de hizmetliden yeni bir başhekimin geldiğini ve o başhekimin de bir yıldan fazla dayanamayacağına dair iddiaya girdikleri sırada da içeriye bir ablamız giriyor. Ve ablamızın söylediklerinden anlıyoruz ki konuştukları başhekim meğerse bizim abimizmiş. Abimiz de personele kendini tanıttıktan sonra 100 doları uzatarak iddiayı kabul ettiğini söylüyor. Bizde de sanki hastanede çamaşırhane yokmuş gibi koridorda duran rafta abimiz gelsin alsın diye özel olarak hazırlanmış, ütülenmiş ve oraya konulmuş önlüklerden bir tanesini de bizim abimiz alıyor ve yine soyunma odasında üstünü değiştirirken bu sefer hemşire yok, sadece hizmetliler Yeni bir başhekimin geldiğini ve yine aynı şekilde iddiaya girdikleri sırada içeriye bir ablamız giriyor. Ve yine o ablamızın söylediğinden anlıyoruz ki o konuştukları başhekim bizim abimizmiş. Tabi bizim abi de hizmetlilerle konuştuktan sonra elindeki 100 lirayı uzatarak iddiayı kabul ediyor. Halbuki 100 lira güncel olarak 10 dolar bile etmiyor. Bizim iddia için o hizmetliye en az 1800 lira vermemiz gerekiyordu. Lütfen dizileri uyarlarken dolar kuruna dikkat edelim senarist arkadaşlar. Lütfen. Abimiz hastaneye gezerken bu hastanede doktorluk yapan ama aynı zamanda da televizyon televizyon gezen yani ünlü ablamız Helen ablamızı tanıyıp yanına gidiyor ve tanışıyorlar. Tanıştıktan sonra da abimiz lafı hiç uzatmadan size doktor olarak ihtiyacımız var dese de Helen ablamız oralı olmayıp televizyonda doktorculuk oynamaya gidiyor. Bizde de ilk başta Suzan ablamızın ünlü bir doktor olduğunu önce güvenlikten öğreniyoruz. Daha sonra da yine abimiz hastaneye gezerken bizim Suzan ablayı görüyor ve tanışıyorlar. Ama ve lakin bir fark var. O da şu. Suzan ablamız normalde televizyona gidecekken abimizin ısrarı üzerine doktorculuk oynamak yerine abimizin yaptığı toplantıya katılmak zorunda kalıyor. Helen ablamız program için gidince abimiz de toplantısına giriyor, kendi hayat hikayesini anlatmaya başlıyor. Kendisinin ve kardeşi Luna'nın bu hastanede doğduktan tam 8 yıl sonra kardeşinin yine bu hastanede enfeksiyon yüzünden öldüğünü anlatıyor. Ama ve lakin bizde toplantıya giren abimiz kısaca kendisinden bahsettikten sonra benim hakkımda merak ettiğiniz bir şey var mı diye sorunca Suzan ablamız hastanemize ilk defa hastane dışından bir başhekim atandı. Vakıf başkanı neden sizi seçti diye sorduğunda abimiz ablasının ve kendisinin bu hastanede doğduktan 14 yıl sonra, yok yok kesinlikle 8 değil, tam 14 yıl sonra ablasını yine bu hastanede enfeksiyon yüzünden öldüğünü söylüyor. Hayat hikayesini anlattıktan sonra sizlere nasıl yardımcı olabilirim dese de salondan çıt çıkmıyor. Bu yüzden de soruyu değiştirip kalp cerrahisinde çalışan arkadaşlar lütfen elini kaldırabilir mi deyince de el kaldıran bütün doktorları kovuyor. Daha sonra aynı soruyu bölüm başkanları için değiştiriyor ve yine elini kaldıran tüm bölüm başkanlarını kovuyor. Bizde de Suzan ablamıza cevap verdikten sonra sizin için ne yapabilirim dese de bizim salondan da çıt çıkmayınca soruyu değiştirip kalp damar bölümündeki hocalarımız elini kaldırabilir mi deyince el kaldıran doktorların hepsini kovmasa da not aldığı isimleri açıklayarak istifa etmelerini istiyor. Sıra bölüm başkanlarına geliyor gelmesine ama elini kaldıran doktorları kovmak yerine onları tebrik ediyor. Tekrardan ilk sorduğu soruya dönerek size nasıl yardımcı olabilirim diyor. Ve bu sefer acil servisten Blom ablamız acildeki bekleme odası kaldırılsın deyince abimiz Denensin o halde diyor. Daha sonra toplantı bitiyor ve abimiz Blom ablamızı yanına çağırıp boğaz biyopsisi yapıp yapamadığını soruyor. Ve olumlu cevap aldıktan sonra da bana da yapar mısın diyor. Bizde de abimiz aynı şekilde ilk soruya dönüyor. Yine acil servisten Derin ablamız diğer tarafa göre daha akılcı bir istekte bulunarak acildeki bekleme odasının küçültülmesini isteyince abimiz de hay hay dedikten hemen sonra kapanış konuşmasında aynen şunları diyor.
Hasta sigortalı mı, sigortasız mı? Kurul ne der? Bunların hiçbir önemi yok.
Bok yok abicim. Bok yok. Bu dediğin Türkiye'de imkansızken senin çalıştığın hastane özel hastane olduğu için daha da imkansız. Çünkü özel bir hastanenin tek bir amacı var. O da para kazanabilmek olduğu için senin bedavaya yaptığın her tedavi hastanenin cebine zarar olacağı için bunu sen istesen de çalıştığın hastane bunu sana yaptırmaz. Seni ve tedavi yapan her doktoru kapının önüne kor. Neyse, dağılmadan konumuza geçelim. Kapanış konuşmasının ardından onların aksine bizde abimiz boğaz biyopsisini Suzan ablamızdan yapmasını istiyor. Blom ablamız abimizle ilgilenmeye çalışırken abimiz sürekli Helen ablamızın programıyla ilgilenince Blom ablamız televizyonu kapatıp kovduğu doktorların hepsinin yozlaştığının ama siyahi doktorun çok iyi bir doktor olduğundan bahsederken abimizi dekan arasa da telefona bakmayıp siyahi doktorumuzun dosyasını inceliyor. İnceledikten sonra da doktorumuzun yanına gidip kalp cerrahisinin başkanı yaparken bizde de zaten Suzan ablamız programa katılmayıp abimizin boğazına baktığı için televizyon sahnesi izlemesek de bizim abimizi de dekan arıyor. Ama Almanya bizi kıskandığı gibi sanırım Amerika da bizi kıskanıyor. Çünkü abimiz dekanın aramalarını akıllı saatle reddediyor. Amerika harbiden bizi kıskanıyor. Baksana, Amerika'da bile akıllı saat yok.
Biz gayet güvenlikli bir ortamda eğitim görmekteyiz. Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Şaka bir yana, daha sonra acile inen abimiz bir de bakıyor ki kalp ameliyatına girecek bir tane doktor kalmamış. Çünkü doktor Aras dışında neredeyse bütün doktorları kovmuş. Acilde de Derin ablamızla karşılaşıyor ve Derin ablamız Aras yurt dışına gidecek diyor. Ve abimiz soluğu Aras'ın yanında alıyor ve onu kalp damar bölümünün başkanı yapıyor. Genç bir kız ortalığı birbirine katacağı sırada doktor abimiz gelip olaya müdahale ediyor. Ve anlıyoruz ki bu genç kız bundan tam 8 yıl önce gelmiş ve gelmesinin sebebi de yetimhanede kalırken tecavüze uğramış. Ve aradan birkaç yıl sonra tekrar tecavüze uğramış ve en sonunda bu olay 3. kez gerçekleşince tekrardan doktor abimizden yardım almaya gelmiş. Bizde de genç bir kız ortalığı birbirine kattığı sırada doktor abimiz gelip olaya müdahale ediyor. Ve anlıyoruz ki bu genç kız da bizim doktor abimizin hastasıymış. Ama ve lakin arada çok büyük bir fark var. Bizde genç kızımız tecavüze uğramasa da yine yetimhanede büyüyor. Çünkü küçükken babası gözlerinin önünde annesini öldürüyor. Ve daha genç kızımız reşit olmasına 1-2 yıl kala babasının hapisten çıkıp yetimhaneye kızını almaya geldiğini öğreniyoruz. Ben bu sahneyi Sırf tecavüz geçtiği için cinayetle değiştirdiğinizi düşünüyorum. Değiştirdiğiniz bu tecavüz olayı maalesef bizim ülkemizde aynen bu dizide geçtiği gibi yaşandı. Ve belki de hala yaşanmaya devam ediyor. Hayır, olayı değiştirdiniz de yerine koyduğunuz olay da ayrı bir sinir bozucu zaten. Baba kızının önünde annesini öldürüyor ve daha 10 yıl bile olmadan baba serbest kalıyor, öyle mi? Ya cidden şaşırmak istiyorum ama bu da ülkemizde yaşanan şeylerden biri olduğu için artık buna da şaşıramıyorum. Siyahi bir çocuk sıra beklerken ayağa kalktığı gibi yere seriliyor ve bütün ekip çocukla ilgilenirken Blom ablamız çocuğun pasaportuna bakıyor, Ebola virüsü olabileceğinden şüphelenip karantinaya alıyor. O sırada da polisler bu çocuğun terörist olduğunu düşünse de abimiz çocuğun terörist olmadığını polislere anlatmaya çalışıyor. Açıkçası onların dizisinin ilk bölümünü bitirdikten sonra dedim ki kesin bu siyahi çocuk yerine Suriyeli bir çocuk oynatırız. Ama yanılmışım. Bir değil, tam iki tane Suriyeli çocuk oynatmışız. Ne de olsa ellerini kollarını sallaya sallaya girip bir de üstüne beşer onar artık ne denk gelirse yapıştırdıkları için bizim hastaneye iki tane Suriyeli geliyor. Ve küçük olan da hastanede düşünce hemen müdahale etmeye başlıyorlar ve o sırada çevirmen sayesinde anlıyoruz ki Suriye'den tam 2 gün önce gelmişler. Bu yüzden de bizim Derin ablamız maymun çiçeği virüsü olabileceğinden şüphelenip çocuğu karantinaya alıyorlar. Tabi bizde de Tem hemen olay yerine geliyor ve çocukların terörist şüphelisi olduklarını söylüyor. Ve ifade için karantina odasına giderken de büyük olan Suriyeli çocuk polisleri görür görmez kaçmaya başlıyor. Bu kaçış başarılı olsa da polisler kardeşinin ifadesini alıyor ve aslında terörist olmadıkları ortaya çıkıyor. Acil servisteki Blom ablamızla siyahi abimizin daha önce bir ilişkisi olduğunu ama ve lakin siyahi abimizin siyahi bir kadınla evlenmek istemesi üzerine Blom ablamıza soğuk davranırken bizde de en azından şimdilik Derin ablamızla o doktorun ilişkisi var mı onu falan görmesek de şu an sadece yakın olduklarını hissediyoruz. Abimiz Helen ablamızın şoförünü arayarak hastaneye gelmesini söylüyor. Ve ablamıza ya 48 saat içinde hastaneye geri gelirsin ya da bu saatten sonra hiç gelmezsin diyerek seçim yapmasını isterken biz de abimiz hastanedeyken Suzan ablamıza ya medya ya da hastaneden birini seç diyor ve ertesi günde cevabını almak için yine onlardaki gibi şoförü arıyor ve Suzan ablamızı hastaneye getiriyor. Suzan ablamız da bu olaya sinirlenip istifasını yazınca abimiz Suzan ablamızdan özür diliyor ve yarına kadar düşünmesini istiyor. Karantinaya aldıkları çocuk odadayken fenalaşıp yere düşünce Blom ablamız vakit kaybetmemek için koruyucu elbisesi olmadan çocuğu kurtarmaya gidiyor ve üstüne üstelik bir de parmağını kesince o da çocukla birlikte karantina odasında kalsa da bu serüven çok uzun sürmüyor ve abimiz çocuğun Ebola olmadığını söylüyor ve bu sayede Blom ablamız da karantinadan çıkıyor. Bizde de yine aynı şekilde Suriyeli çocuk fenalaşıyor ve Derin ablamız vakit kaybetmemek adına koruyucu elbisesi olmadan çocuğu kurtarmaya gidiyor ve o da parmağını kesiyor. Ve o da bir gün karantinada kaldıktan sonra abimiz çocuğun maymun çiçeği olmadığını söylüyor.
Ve yine aynı şekilde Derin ablamız da karantinadan çıkmış oluyor. Abimizi hanımı arıyor ve durumunun kötü olduğunu söyleyince hemen hastaneye getiriliyor. Meğerse abimizin eşi hamileymiş ve ilk başta bebeklerini göremeseler de sonradan ultrasondan bebeğin durumunun iyi olduğunu anlıyorlar. Daha sonra abimiz ablasının öldüğü yatakta hüzünlenirken Helen ablamız içeriye girip hastanede kalmayı tercih ederken ablamızdan öğreniyoruz ki abimiz bir cilt kanseriymiş. Bizde bu olay biraz daha farklı. Çünkü abimizin hanımı sadece gece arabayla geliyor ve ayaküstü abimizle konuştuktan sonra geri gitse de abimiz ablasının öldüğü yatakta hüzünlenirken içeriye Suzan ablamız giriyor. Ve o da hastanede kalmayı tercih ederken yine aynı şekilde Suzan ablamız abimizin kanser olduğunu söylerken iki dizimizin de ilk bölümleri burada bitiyor.
İnsan insan derler idi insan.